Abartılı bir şey oldu ama neyse bakalım. Ee, şimdi burada e, İmamoğlu'nun evet orada bir liderlik e, fi, figürü olarak yükselmesi bence o konuşmasında söz konusuydu. Ama bu kasti bir şey değildi veya hesaplı bir şey değildi. E, bu C H P'nin e, İmamoğlu'nun oradaki e, iddiası tamamen veya işte kasti e, C H P'nin kendisine yönelik. Yani C H P'de e, kendisine yönelik derken de C H P'nin zaten biz bir değişiklik geçirmesi gerektiğini biliyorduk. Yani işte bu e, kurultayda e, Özgür Özel'in de vaadiydi. Tüzükle ilgili, iç yapısıyla, iç işleyişiyle, iç dinamizmiyle, e, her şeyle ilgili. Yani C H P'nin A'dan Z'ye bir anlamda o işte taban yapılanmasından e, daha üstteki o işte e, bundan sonra milletvekilleriydi, e, be, yerel yönetimlerde onların yere, yerel yönetim adaylarıydı, onların belirlenmesine. E, her konuda bir e, değişiklik, değiş, e, değişim içine girmesi zaten bekleniyordu. E, İmamoğlu'nun kastı bu ve Özgür Özel'in yerine yeni bir lider seçilmesi veya onun kendisinin böyle bir iddiayı ortaya koyması gibi bir derdi yok bence. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Ama C H P'de e, Özgür Özel'in e, ekibiyle ilgili bazen yerine oturmayan durumlar var. Bana kalırsa bu yerine oturmayan durumların önemli bir kısmı alınan kararlardan çok iletişime yönelik. Şu iletişim işini bir iş e, yoluna koyabilseler, işte konuşmalarda verilen mesajlar, daha derli toplu bir takım görün, bazı konularda politik olarak görüntüyü, algıyı, iletişimi yapabilme e, ve aynı zamanda organizasyonu buna göre yapabilme e, bir e, e, büyük mesafe kat etmiş olacaklar. Yani beklentiler de büyük olduğu için şimdi öyle bir durum oluyor ki bugünkü C H P liderliğinde beklentiler çok yüksek toplumda, giderek de artıyor. Buna karşın adeta o tarafta bugünkü yönetimde ya biz nasıl iktidara geleceğiz? Çünkü bu beklentiler artıyor <laughs> zaten gibi bir yaklaşım var. Bu böyle olmayabilir. Ben böyle olduğunda e, e, düşünmek istemiyorum zaten.
Yani biraz cepte görme durumu var galiba C H P'nin, C H P'li seçmenleri.
Evet, e, hayır, o kadar insanlar memnuniyet ki zaten bundan sonra seçim olduğunda e, iktidarı değiştirecekler gibi. E, bununla ilgili bir takım engeller var. Bir, bu kadar cepte görmek e, görülüyorsa eğer tabii ki bu izlenim, intiba verildiği söylenebilir. Eğer görülüyorsa, gerçekten böyle bir şey de varsa o zaman e, İktidarın onların önüne koyacağı engeller çok daha keskinleşir. Şöyle ki e, iktidarın koyacağı engel, bir engeli kolayca aşabilecekken ona takılırlar, takılmaya başlarlar, e, tökezlemeye başlarlar ve ne olur? Türkiye'de e, siyaset dağılır. Biz hep bu e, yönde zaten uyarmaya çalışıyorduk. Belki yerel e, seçimlerde e, bu konuda e, C H P'ye yönelik işte bu e, adayların belirlenmesiydi vesaire, bütün o süreçlerde onunla ilgili çok eleştiri yapıldı. Fakat o eleştirilere rağmen e, büyük bir zafer elde edildi. Belki bundan dolayı şimdi o eleştiriler ya gene işte eleştiriyorlar ama ne anlıyorlar veyahut da böyle değil işte falan gibi bir e, yaklaşım olabilir. Halbuki e, orada yerel e, seçimlerde ki durumun, e, beklentinin de artması ondan sonra ve üstelik ülke yönetiminden bahsediyoruz. Yerel seçimlerde her zaman bir tamam bu partiyi de deneyelim diye bir yönelim olabiliyor. Ama e, yönetim, e, bütün o merkezi yönetim çok farklı bir şey. Bunun üstüne üstlük tabii ki bu iktidar asla ve asla iktidardan ayrılmamak üzere programlanmış bir yapı. Cumhur İttifakı'nın e, her iki bileşenini ama özellikle AK Parti ve tabii ki Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve çevresi orada kalmak üzere programlı. Yani aşılacak daha çok merhale var. Ya dolayısıyla işte zaten memnuniyetsizlik çok yüksek. E, biz bu işi alırız gibi bir rahatlığın asla ve asla olmaması lazım. Gram, zerre, <laughs> toz parçası gibi. E, bunun için e, C H P'nin de belki benim ümidim bu e, kurultaydan sonra bu kurultayı bence çalıştay gibi yapmalılardı. Benim düşündüğüm e, kurultayı pas geçip tekrar C H P'nin iç işlerine dalmak yerine bir e, gerçekten e, çok iddialı bir tüzük yazalım.
Hmm.
Kendi iç programımızı, işleyiş, işleyişimizi, e, bütün yerel yönetimler, e, işte e, sivil toplum, e, akademisyenler, ha, taban, tabanda memnuniyetsizler, farklı farklı grupları toplayarak e, büyük çalıştay, büyük e, e, kurultay çalıştayı, ay, e, pardon, büyük tüzük çalıştayı, yanlış söyledim, büyük tüzük çalıştayı gibi yapalım ve kurultay kısmını gene o taraflara dalmayı bırakalım e, gibi bir şey, kurgu çok daha iyi olur diye düşünüyordum. Ee, İstanbul ölçeğinde belki bu yapılmış oldu. Şimdi kurultay olunca bu tüzük çalışmasında mesela delegeler olacak ama yerel yönetimler olmayacak mesela. Bence o da orada işlemeyen yanlış bir durum var. Yani C H P'nin daha geniş kesimlerini bir çekmek lazım.
Hı hı.
Çünkü kurultay olunca gene işte bu genel başkan ne olacak? Kılıçdaroğlu ne dedi vesaire. Bence kendi kendini tüketmiş tartışmalar yeniden e, o yangının sönümlenmesinden sonra o közler nasıl tekrar bir tütmeye başlarsa öyle tütüyor ve buna inanın gerçekten insanların tahammülü yok.
Yani illallah gibi bir noktaya C H P'nin yeter iç işleri gibi.
Evet, bıkkınlık geldi.
Halbuki siz o iç işlerinden konuyu çıkarıp bir e, gerçekten de e, tabanın canlanması ve siyasete çekilmesi, C H P'ye çekilmesi gibi düşünseniz, öyle şekillendirseniz çok başka bir şey çıkar ortaya.